Ben 9 yıldır MS hastasıyım. MS hastasıyım. 2 yıldır tabii ki kortizonlar şeyler halim belli. Daha kötü oldum.
Ben tutayım efendim. Siz bana verin. Buyurun.
Yürümekte zorlanıyorum. Ve yürümekle birlikte ağrılarım çok fazla oluyor idi. Ve uyuşukluklar tabii ki ondan aşağı. Ayaklarda, kollarda, boynumda. Mesela böyle dikilemiyordum. Devamlı böyle kambur şey, omurilikte bayağı eğilmeler olmuştu. Ve ben buna inanmadım açıkçası. Arkadaşım bana çok sağ olsun önermişti. Ondan sonra arkadaşlarla tanıştım. Dilek Hanım'la, Nurhan ablayla Ayna öncelik oldu. Geldim toplantıya katıldığımda inanmadım. Yani kullanmaya başlayana kadar. Acabalarla başladım. Sağ olsun eşim her zaman için önümde destekti. Hala öyle. Ben bu ürünü kullanmaya başladım ve yeni başladım. 2 ay, 2,5 ay olmadı galiba. Yani hemen hemen öyle bir şey oldu. Ben de ağrılar kesildi. Ağrılar kesildiği gibi zamanla önce çok sık ağrılarla başladı. Sonra birden kesilmeye, yavaş yavaş da olmadı, birden kesildi. Bulantı vardı, bulantım yok mesela. Uyuşmalar yine öyle. Yürümede enerjim daha güzel bir enerjiye sahibim. Ve söyleme sahip arkadaşım biraz önce söyledi. Suya atın dedi, onu kullandım. Bizim MS hastalarında idrarı tutamama özelliğimiz. Hani böbreklerde işte bazı mesanelerde zorlanmalar oluyordu. Onu da tabii ki takip ettim. Lavaboya girdiğim zaman her zaman için idrarımı, söyleme sahip kokusunu. Ben de tabii ki o şeyler olduğu için şu anda o rahatsızlığımı da atlattım. En azından lavaboya sık gitmenin biraz daha bir dezavantajım oldu. Tutabilmem, biraz daha uzun zamanlı şeyler, böbrekler de aldı. Ve ağrı kesiciyi tamamen kestim. Ve FMF hastasıyım. Onu da ilacı bir taneye düşürdüm. 3 tane. 3 tane. Biliyorum ama FMF'in ilacını 3 tane kolşisin isim veriyorum ama kolşisin kullanıyordum. Onu 2'ye düşürdüm. Dediler 2'ye düşürme, atak geçirebilirsin. İşte hani MS'in atayla birlikte sana zor olur. Baktım bir şey yok. 2 yine bana fazla gelir herhalde dedim. Enerjim güzel, tutukluk yok. Ve ellerimde tutukluk çok fazlaydı uyuşmayla birlikte. Tabii ayağınız uyuştuğu zaman düşünün, ayak uyuşuyor, eller uyuşuyor. 2 tane çocuğum var. Ben şimdi yoldan geldim. Düşün 4,5 saatlik yoldan oğlum bir şeyde. Ama enerjim çok güzel. Enerjime hiçbir şey diyemiyorum. Güç kaybım şu anda yok. Ha, kadın hastalığı da var. Orada da düzelmeler oldu. Şu anda çok memnunum. Bilmiyorum. Böyle devam etmek istiyorum ya. Devam edeceğim.
Aynur Hanım'ı buldum burada. Aynur Hanım MS hastasıymış.
Evet.
İyileşmiş. O sürecini anlatacak bize.
Merhaba arkadaşlar. Ben 5 yıllık MS hastasıyım. MS'e yakalandığım zaman 6 ay yatalaktım. Yani resmen iki kişiyle lavaboya gidip geliyordum. Yemek yok, ekmek yok kendi halimde. Psikolojim de bozuldu tabii haliyle. 6 ay sonra biraz biraz iğnelerle, ilaçlarla toparlandım ama gene de MS'im devam ediyor. Şimdi bu 6 ay öncesine Bantla tanıştım. One More bantıyla komşumun sayesinde. 6 aydır ne ilaç kullanıyorum ağrı kesici, ne bir hap atıyorum. Bantımı takıyorum sadece sağ omuz. Hayata devam. Şu an yürüyorum, her işimi görüyorum. 4 tane çocuğum var, onlara bakıyorum.
Ben Selvi Nazgeleş. 10 yıldır MS hastasıyım. Daha önceleri ağrıdan sızıdan kıvranıyordum. Uykunun ne olduğunu unutmuştum. Elimde, ayağımdaki uyuşukluklardan dolayı hiç rahatım yoktu. Şimdi One More bandı kullandığım için çok rahatım. Kendi işimi yapabiliyorum, evimin temizliğini yapabiliyorum. Hiçbir şikayetim kalmadı Allah'ın izniyle. Mehmet Daimoğlu'ndan Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Onun sayesinde sağlığıma kavuştum. Bütün hastalara da One More bandı kullanmalarını tavsiye ederim. Allah'ın izniyle One More bandını kullanın, şifanızı bulacaksınız.
Ben Ayşe Tosun. Bundan 8 yıl önce gözlerim görmüyordu. Doktora gittim. Doktor da bana işte gözümden kaynaklanmadığını, göz damarlarımın oynadığını ve beynimde bir sorun olduğunu söyledi. Ve nöroloji bölümüne gönderdi. Ben nöroloji bölümüne gittikten sonra orada MR çektiler ve MS olduğunu söyledi. Lezyonlar varmış ve iyileşemeyeceğim, bunun ilerleyeceğini ve hiçbir zaman düzelemeyeceğimi söylediler. Ben fakülteye tedaviye gittim 2 yıl. Ondan sonra eşim itiraz etti. İyileşemiyorsun diye ağrılarım çok artmaya başladı. Başım dönüyordu. Dengemi sağlayamıyordum yürürken. Böyle yamuk yumuk yürüyordum, sallanıyordum. Sonra devlet hastanesine gittim, nöroloji bölümüne. Orada da tedaviye başladım. Kendi isteğimle, eşim göndermiyordu yalvarmalarla. Orada da MR çekindim, ilaçlı MR çekiniyordum ve ilaçlı MR ağır geldiği için kaldıramıyordum da. Tehlikeleri de vardı, ölüm riski vardı benim için. O yüzden 3 yılda orada tedavi gördüm. 2 yıl daha ara verdim. Ondan sonra Yozgat'ta bir hastaneye gittim. Ben iyileştiririm, ben tedavi ederim diye söylediler. Ama ağrılarım gitgide arttı, şiddetlendi. Ben 2 yıldır da hiç orucumu tutamıyordum. Kesinlikle saat 11'e kadar aç kalabiliyorum. 11'den sonrasına aç kalamıyorum, ilaç alamadan duramıyorum. Ve ağrısız günüm hiç geçmiyordu. Sürekli ağrım ve kafamı kaldıramayacak kadar kötüydüm. Çiftçiyik, yazıya gidip geliyorum tarlalarda, keser yapıyor, çapa.
Çok zorluklar yaşadım. Çok zorluklar çektim. Sıcağı sevmiyordu benim kafam. Ve eşimle kavga ediyorduk sürekli. Göndermek istemiyordu beni. Gitme, iyileşemezsin. Artık iyileşmenin imkanı yokmuş. Neden tedavi görüyorsun? Hiç düzelmen yok. Ve lezyonlar artmış en son MR çekindiğimde ve damar tıkanıklığı açığa çıktı. Sağ tarafıma pıhtı atmış kılcal damarlara. Homozigot diye bir hastalık varmış vücudumda. Ve bu benimle ölene kadar gidecekmiş. En son MR'ı çekinip geldikten, kontrola gidip geldikten sonra eşimle tartıştık. Kanser olup da gelseydin keşke. Kanser değilsin. Düzelmeyin imkanı yok. 8 senedir gidip geliyorsun, hiçbir düzelmeyin imkanı yok dedi. Ben de dayımın Mambor ilaç bantlarını sattığını öğrendim. Ve son çarem dayımdan bekledim. Yani durumum da yoktu. Fakirim, para, maddi, manevi her konuda sıkıntı çekiyordum. Dayıma can attım. Dayıma dedim işte bana yardım eder misin dayı? Dayım da ederim yeğenim dedi. Kullan, belki tedavi eder. Yardımcı olurum yeğenim her konuda dedi bana. Bana yardım etti. Ben o bandı 15-16 gün kullandım. Ağrılarım kesinlikle dinmedi. Sonra yavaş yavaş ağrılarım hafiflemeye başladı. Ve eşim her zaman kullandığım için bandı ağrıların geçmiyor. Bu da sana fayda etmeyecek. Sen iyi olamayacaksın diye bana sürekli baskı yapıyordu. Baskı uyguluyordu. Ve doktora götürmek bile istemedi. Sonra duramadım. Acaba dedim ben rahatlıyorum. Zaman zaman zamanlar geçtikçe 1,5 ay oldu. Daha bir rahatladım. Babama dedim ki kan tahlili yaptırmam gerekiyor. Baba pırtı gitti mi gitmedi mi acaba diye. Aradan 3 ay geçti. Yozgat'a gittik, kan verdim, MR çektiler ve ben o 5 tane lezyonun küçüldüğünü öğrendim. Damar tıkanıklığımın da geçtiğini öğrendim. Ve benim sağ tarafımda çok kötü ağrılarım ve baskılar vardı. Duramıyordum. Yatma hiç kesinlikle uyku düzenim hiç yoktu. Uykumu uyuyabiliyorum ben bu bant sayesinde. Ve dayıma her gün dua ediyorum. İşi rast gelsin, Allah yardımcısı olsun. Dayım beni kurtardı. Böyle bir bant olamaz diye düşündüm gerçekten. Dayım bir daha bant getirdi. Hala kullanıyorum ve çok çok memnunum.